Altıncı soruya gelelim. Altıncı soruda Q3 yükünü etkileyen elektriksel kuvvet kaç KQ bölü Q kare bölü D karedir diyor. Şimdi de bu eksi yüklü, bu eksi, bu artı yüklü. Şimdi artık doğrusal yüklerden daha farklı üçgen şeklindeki yüklere geçmiş olduk. Hemen bunların hangi yüke etki ediyorsa o yük üzerinde elektriksel kuvvetlerini göstereceğiz. Çünkü elektrik alan sormuyor. Elektrik alan sorsaydı Q3 yükü yokmuş gibi davranarak oraya artı bir birim yük koyacaktık. Ama şimdi elektriksel kuvvet sorduğu için etkileşimli direkt Q3 üzerine etki eden kuvveti düşüneceğiz. Hedef neresi? Q3. Yani sorulan Q3 ise kalemimizi Q3'e getiriyoruz. Ve soruyoruz kendimize, buradaki eksi yükü bu eksi yükü ne yapacak? İtecek. Bu tarafa doğru itilecek. Yani 1'in 3'e uyguladığı elektriksel kuvvet bu tarafa. 2'nin 3'e uyguladığı 2 pozitif yüklü olduğu için kendine doğru çekecek. F2 3. Şimdi değerlerini bulacağım. Yani kuvvet değerlerini bulacağım. Sonra vektörel toplam yapacağım. Hemen yapıyorum. F1 3'ten başlıyorum. F1 3. Formülüm K, Q1, Q2 bölü D kareydi. 1'in değeri 3,2 Q, eksi yazılmaz yön olarak gösterdim. F1 3'ü yazarken 1'i yazdım, 3'ü yazıyorum. 10Q bölü aradaki mesafe, mesafeyi vermemişim, hemen düzeltiyorum. 4D, 3D, 5D idi. 4D'nin karesinden burası 32, 3,2 ile 10'u çarptınız. 16, K, Q ile Q'yu çarptınız. Q kare bölü D kare gelir. Hemen sayıyı başa alın. Daha kolay görmesi her şeyi. 32'yi 16'ya böldüğünüzde 2 katı 2K Q kare bölü D kare olur. 2'nin 3'e uyguladığını hemen bulalım. F2 3, K, Q2 12,5 Q, Q3 10Q, işaretini yazmıyorum çünkü vektör olarak gösterdim. Buradan da 125 bölü 25 K Q kare bölü D kareden 5 K Q kare bölü D kare çıkıyor. Şimdi vektörel toplam yapacağım. Bunların yönleri farklı olduğu için toplamı da ne yapmalıyım? Vektörel yapmalıyım. Hemen ona bakalım. Şu şekilde. 3 bu tarafa. Şu, düzeltiyorum. 2 şöyle. F1 3 bu tarafa değil mi? Düşey eksende ve diğeri F1 3'ün sadece bunu alıyorum. 2, 5 açılı 5 açılı şuradaki F2 3'ü buraya işledim. 3, 4, 5 üçgeni ise o zaman ne olacak? Bakın burası 4, burası 3 ise burası kaç derecedir? 37 derecedir. 37'nin karşısı hangi değer gelirdi? 3. O yüzden buraya 3'ü yazabilirim. Bu tarafta ne olacak o zaman? 4 olacak. Yani 5'in bileşenleri biri 3, biri de 4. Ana kuvvetim F2 3, 5, bileşenleri 3 ve 4. Şimdi bileşke bulursam 4'ten 2 çıktı aşağıya doğru 2. Bu tarafa doğru 3. Bunun bileşkesini alacak olursam R 2'nin karesi artı 3'ün karesinin karekökü. Buradan da R ne gelir? 9 artı 4'ten kök 13 gelir. Yani F'in bileşkesi kök 13 K Q kare bölü D karedir. Evet, 6. soru bu şekilde çözülüyor. Gelelim 7. soruya. Q3 yüküne etkiyen elektriksel kuvvet. Yine Q3 hedefimiz. O zaman Q3 yüküne etkiyen elektriksel kuvvet dediğine göre buraya geleceğiz. Bu noktada göstereceğiz bütün kuvvetleri. Artı artıyı ne yapacak? İtecek. Buradaki eksi de artıyı çekecek. Hemen değerini vereyim. F1'in 3'e uyguladığı, F2'nin 3'e uyguladığı. Kuvvetleri gösterdim. Birinci aşama kuvvet göstermekti. İkinci aşama değerlerini yazmak. F1 3'ü yazıyorum. Bu sefer sayısal değerler var. Yani bir önceki soruda sadece K ve Q'lar vardı. K'nın değerini yazmamıştım o yüzden. K, Q'lu bırakmıştım. Ama şimdi sayısal değer olduğuna göre K'nın değerini yazacağım. K'nın değeri 9 çarpı 10 üzeri 9. Q1'in değeri 3 çarpı 10 üzeri eksi 6. Q2'nin değeri, düzeltiyorum, 3'ün değeri 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bir eşkenar üçgen bu, 60 derecelik. Bunu hemen söyleyeyim, eşkenar üçgen olduğu söylememişim. Burası 2 santimse burası 2 santim. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'nin karesi diyorum. Neden 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 aldım? Çünkü metreye çevirdim. Buradan burası ne gelecek? 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 gelecek. O zaman şunlar 4'ler gidecek. 27, 207. Bakın 10 üzeri 4 yukarı eksi 4 olarak geçer. Eksi 4 pardon. Artı 4 geçer. 9 artı 4 daha artı 13. Buradan da eksi 12 var. Şurası eksi 12. Şu eksi 4 yukarı artı 4 geçti.
27 çarpı 10 üzeri 9 artı 4 eksi 12'den 270 Newton gelir. F1 3. Hemen F2 3'ü hesaplayalım. F2 3'te aynı değerler, yani 2 ile 3'ü alacaksınız. Aradaki mesafe aynı, K aynı. O zaman yine aynı değer, yani 270'i bulacağım. Ama ben hepsini yazıyorum yine. 2'miz F2'miz 3 çarpı 10 üzeri eksi 6, Q3'üm 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü aradaki mesafe 2 santim, metreye çevirdim. Sonuçta yine 270 Newton bulurum. Şimdi gelip şekle bakarım tekrar. Bu tarafa 270 Newton var F2 3. Bu tarafa F1 3 yine 270. İkisi eşit olduğuna göre hemen şunu hatırlarım. Kuvvetler eşitse aradaki açıya mutlaka bak. Buradaki açı 60 ise şurasında ne kalır? 180'den 60 çıkarsa 120, hatırlarsanız F, F aradaki açı 120 ise bileşke F'e eşit oluyordu. Yani bu sorunun cevabı F eşittir 270 Newton olacak. 8. soruya gelelim. Şimdi de bir kare. Karede D2 santimlik karenin etrafını her bir 2 santim etkiyen merkezine yerleştirilen artı 1 kulombluk yüke etkiyen elektriksel kuvvet. Hedef neresi? Burası. Aslında bu soru bir çeşit elektrik alan sorusudur dikkat ederseniz. Çünkü elektrik alanda ben deseydim ki merkezdeki elektrik alanı bulun. Artı 1'in olduğu bu noktaya merkeze artı 1 yük yerleştirecektim. Şimdi de zaten orada öyle bir şey var. Ve bunun üzerinde hedef nokta üzerinde önce kuvvetleri gösteriyorum. Bana elektriksel kuvvet dediği için F yazacağım. Elektrik alan deseydi E yazacaktım. Bu artıyı bu eksi kendine doğru çekecek. Evet. Bu tarafa doğru F1 çekiyor. Şuradaki F3 artı artıyı ne yapacak? İtecek. F3 itecek. 2 artı artıyı itecek. F2 iter. Ama şuradaki F4 de bunu ne yapar? Çeker. Bunlara dikkat ederseniz bütün yükler eşit. Aradaki mesafeler yine eşit. O zaman bu 4 yükün oluşturduğu, yani F1, F2, F3 ve F4 sadece şiddet olarak, yön olarak değil, şiddet olarak birbirine eşit olacak. K'mız yine sayılar olduğu için 9 çarpı 10 üzeri 9 alacağım. 9 çarpı 10 üzeri 9. Q'muz 2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Buradaki 1 kulomb bölü aradaki uzaklığın karesi demeliyim. Karesi ne olacak? Şöyle bakalım. Bunun yarısı 1'dir. Burası 1'dir. Şurası ne gelir? Kök 2 gelir. 2 santim yalnız bu. Kök 2'yi metreye çevirirsem 10 üzeri eksi 2 ile çarpmalıyım. Karesini alırsam kök 2'nin kökünden kurtulurum. Burası 10 üzeri eksi 4 gelir.
O zaman şunları da sadeleştirirsem kök 2 burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olacak. Bununla bu ne yapacak? Gidecek. O zaman bizim ifademiz 9 çarpı 10 üzeri 9, 10 üzeri eksi 6, 10 üzeri eksi 4 yukarı artı 4 geçer. 9 4 daha 13, 13'ten 6 çıkarsa 9 çarpı 10 üzeri 7 Newton buluruz. Şimdi bulduğumuz bu kuvveti şurada düşünürsem tekrar 2 tane 9 çarpı 10 üzeri 7 var. Yani 2 tane olduğuna göre 2 çarpı 9 çarpı 10 üzeri 7'den 18 10 üzeri 7 bu tarafta. Aynı şekilde burada da 18 10 üzeri 7 var. Aradaki açıya bakacağım. Aradaki açıya bakarsam da bu bir kareydi. Tam ortalarından geçtiğine göre 45, 45, burası 90 ise bunun ikisi arasındaki açı kaç derece olacak? 90. Bileşke neydi? R eşittir F kök 2 idi. O zaman bizim bileşkemiz 9 kök 2 10 üzeri 7 Newton olacak. Evet, şimdi bir çeşit küre sorusu. Küre sorusuna bakalım. A, B ve C noktalarındaki bu sefer elektrik alanı soruyor. Bu iç içe geçen iki tane küre var. İçi boş küre. Burası artı yüklü, burası eksi 6 yüklü. Biz biliyoruz ki elektrik alan her zaman yüzeyden başlıyor. Yani içerideki Q'nun elektrik alanı buradan başlıyor. Diğer mavininki de artıdan eksiye, diğerinki de artıdan eksiye bu tarafa doğru gelecek şu şekilde. Bununki de böyle olacak. O zaman A noktasından başlayalım. A noktasında elektrik alan bir kere içeride şurada hiç elektrik alan yok. Onu sormamış ama biz E, O diyelim 0. A noktasında ise şu yüzeydeki elektrik alan kırmızıdan kaynaklanan. Formül neydi? KQ bölü R kareydi küre için. Her zaman nereden alırdık? Merkezden. KQ bölü R kare. B noktası şurası. B'ye olan uzaklık 3R. Şimdi artık B'de hem kırmızıdan gelen elektrik alan var hem de mavinin artık yüzeyinden geldiği için onun da elektrik alanı var. Bu bölgede sadece etkili olan şu arada içerideki kırmızı. Bakın çizgiler sadece kırmızı çizgileri var. Ama yüzeyden, mavinin yüzeyinden itibaren hem mavi hem kırmızı hem içerideki hem dışarıdaki elektrik alan oluşturuyor. B'de artık hem bu hem bu bu yüzeyde. İkisi de olduğu için ve birbirlerine yönleri zıt olduğu için çıkaracağım. İçeridekinin K, Q bölü 3R'nin karesinden 9R kare gelecek. Diğeri negatif olan, onu direkt yönü farklı olduğu için zaten eksi yazabilirim. K6 Q bölü yine 3R'nin karesinden 6'dan KQ çıktı. Ne kalacak? Eksi, düzeltiyorum, 5 KQ bölü 9 R kare gelecek. Evet.
Şimdi diğerine yapalım. C noktasına. C noktasındaki elektrik alanı gelince yine içerideki yükten, pozitif yükten KQ bölü kaç R? 4R. 4R'nin karesi. Diğeri eksi K 6Q bölü yine 4R'nin karesinden. Çıkarırsanız eksi 5KQ bölü 16R kare gelecek. Şimdi bunu daha pratik de yapabilirdim. Şöyle. İçeride zaten elektrik alan yok, 0 diyecektim. Yüzeyde sadece bu etkili, KQ bölü R kare diyecektim. B noktasında bu da bu da etkiliyse toplam yük nedir? Toplam yük eksi 5Q'dur. Eksi 5KQ. Toplam yük burada da eksi 5Q olduğuna göre merkezden kaç R? 3R'nin karesinden 9R kare gelecek. C noktası için yine aynı mantık. Buradaki toplam yük artı Q eksi 6Q'dan eksi 5Q'dur. Merkezden yarıçapı sayacağım için 4R'nin karesinden 16R kare gelecekti. Evet, bir de bu tarz bir soruya bakalım. Bileşkesi verilmiş Q1 ve Q2'nin yüklerini soruyor. Şimdi buradan kuvvetin şeklinden bunun bileşenlerini çiziyorum. Şu şekilde. Burada bir hata var. Hemen düzeltiyorum çocuklar. Şöyle olacaktı bunun şekli. Ben bir tane kare fazla çizmişim. Şu olmayacak. Yani F'iniz böyle olacak. Dolayısıyla ben buna 2F üssü, buna da F üssü diyerek soruyu çözeceğim. Şimdi öbür türlü aksi takdirde ikisi de birbirine Q1, Q2 eşit çıkardı. Şimdi çıkmayacak. F'e bakıyorum. Yani bunu kim oluşturuyor burada? Burada bir Q yükü var. Onu çizmemişim. Q üssü yükü var olsun burada. Q, F üssünü oluşturan şu Q2 değil mi? Q2'nin Q üssünü etki ettirdiği kuvvet, yani K, Q üssü, Q2 aralarındaki mesafe kaç? 3. 3'ün karesi 9. K, Q üssü Q2 bölü 9'dan Q2 yukarıda olmaz tabii ki, böyle olacak. Eşittir F. Buradan Q2'yi çekebilirim. Q2'yi çekerseniz, yalnız bırakırsanız 9F üssü bölü, değil mi? 9 buraya gelir. K, Q üssü gelir. Aynı şeyi 2F üssü için yapıyorum. 2F üssünü oluşturan şuradaki Q1 yüküdür. Bunun burada oluşturduğu kuvvettir. K, Q1, Q üssü bölü aralarındaki uzaklığın, yani 2'nin karesi. 2D diyebilirsiniz. 9D. Buradan K, Q1, Q üssü bölü 2'nin karesinden 4D kare. Kaç F üssü burası? 2F üssü. Şimdi buradan Q1'i çekersem Burası 2 kere 4 8 Fd bölü K Q üssü gelir. Bana Q1 Q2 oranını soruyor. Bakın hepsinde yani bu sayılarda birbirine tıpatıp olan Fd K Q üssüler. O yüzden bunun 8, bunda sadece 9 alabilirim. O zaman Q1'in Q2 oranı 8 bölü 9 gelecektir. Evet, bundan sonraki sorularımızda da levhanın elektrik alan soruları olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.